Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us olarak yüz bölümlük bir parkur yapacağız.
Merhaba.
Şimdi hadi başlayalım. Şöyle gidelim.
Çok zor bu. Ya böyle değil. Aa, ya böyle değil.
Sesini kıs. Sesini kısar mısın?
Bu.
Belki telifli müziktir. Ha, küçük Eymen düşecek. Zor anda tutuluyor.
Bu. Kolay. Bir tane.
Kardeşim bunun en sonuna gelmiş. En sonuna gelince arkadaşlar bazı yerlerde keseceğim. Çünkü çok uzun bir video olmasını istemiyorum. Bu ne lan? İki stage'li. Çıkma çıkma. Çıkma, ben sana geçerim. Aa, en sonundaki şeymiş. Geri bir. Heh.
Mor. Gelmen. Gelmen mor. Ben.
Ne oldu?
Ben ne yiyeceğim? Hemen YouTube'a girdi.
Arkadaşlar ben bayağı ilerideyim. Geliyor musun?
Geliyorum geliyorum. Aa, bu ka- artıları kardeşim çok kolay geçiyordu. Beni bekle.
Oğlum ne bekliyorsun?
Bir şey diyeceğim. Kendine kanal açmayı düşünüyor musun?
Evet.
Peki adı ne olacak?
Onu şimdi söylemeyeceğim.
Tamam. Diğer videoda söyler. Arkadaşlar şu an on beşinci bölümdeyiz. iki dakikada on beş bölüm geçtiysek. Ha, tamam, o zaman videoyu durdurmaya gerek yok. Tam gaz devam o zaman. Bunlar yok oluyor mu? Yok olmuyormuş. Beni beklesene.
Ben bir tane parkurda altı yüzde beş yüzde falan gelmiştim ya da dört yüz. Öyle bir şeylere gelmiştim.
Hayır öldüm.
Bu parkur çok güzel.
Arkadaşlar bu arada ben bayağı ilerledim. Ben on dokuzuncu stage'deyim sen.
Beni bekle beni. Ben on sekizde kaldım.
Hmm.
Hemen geliyorum. Heh, geldim. Bekle. Ha, burası mı zormuş diyor.
Hayır.
Uy, bayağı uzun bir atlama yapıyoruz.
Bir var ya.
Bu neden bu kadar uzun bir atlamalı? <laughs> Şöyle. Ha, bunlar ne kadar?
Bu arada bu oyunu yapan kim? Çok uğraşmış.
Aslında o benim dört yüz altı yüz dediğim o şey, ona o daha çok uğraşmıştır. Bir de ışınlanma şeyleri var orada.
Ben de sana girdim. Eymen. Bak.
Değişik bir şeyler. Bayağı zorlanmıştım orada. Parkur yapıyordum bayağı.
Bunlar ne?
Beni biraz beklesen ya.
Kaçtasın?
Arkandayım.
Yok.
Arkandaki bölümde. Bekle, tam arkandayım. Oha, nereye gitmişim? Bir anda ışınlandın sen bende. Beni orada beklesen ya. Benim tablet birazcık donuyor da. Nasıl bir Among Us'uz biz? Among Us.
Ben bugün bu oyunu bitireceğim aga.
Ben de.
Boku.
Sus küçük Eymen. Büyük Eymen sen de beni bir bekle.
<laughs>
Yarım saattir burada arkandan geliyor. Düştüm yine.
Ben de
Bura neden zor? yirmi dokuz ve otuz. yetmiş tane yer daha kaldı. Onu da dört dakikaya bitiririz. beş dakikaya olabilir. Arkadaşlar bitiremezsek şöyle on iki on üç dakikalık video olur bu. Şöyle geçelim. Allah düşüyorum lan.
Aa, zıplamadı bazı yerler.
Allah bu ne? Bu da değişik zıplama.
Kaçıncı bölümdesin?
otuz üç.
Ha, üç bölüm ilerideyim ben senden.
Ne?
üç bölüm ilerideyim ben senden.
Harbiden bu ne?
Hadi öl!
Lan ne oldu bana? Spawn point'e yapıştım.
Sen.
Bu ne böyle? Bunu nasıl geçeceğim?
Bu arada arkadaşlar Brawl Stars videosu gelmesini istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayınız. Değil mi? Erdem sesini kıs.
Erdem sesini kıs. Kız. Erdem.
Ya beni beklesene biraz. Sen bayağı gitmişsin. Düşüp düşüp duruyorum. Beni azıcık bekle.
Hayır.
Uykum geldi arkadaşlar.
Bir tane bölüm var var inanılmaz zor. kırk ikinci bölüm.
Hmm. Ben de şu an kırk birdeyim. Orası mı?
Kanka selamünaleyküm.
Selam.
Önceki yer.
Aleykümselam. Burası mı?
Evet.
Vallahi zormuş.
Orada durman çok zor.
Vallahi. Ben zıplayarak duruyorum burada. Durdum.
Hayır.
Geliyorum. Aa, kardeşim orayı da geçmişti. Geliyorum. Geldim. <laughs> Aradan düştüm.
Aga yürüyerek de geçemezsin ha burayı.
Evet lan. <laughs> Aradan düşüyoruz. Ne biçim Among Us bu?
Bu parkur hatalı falan değil ama.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben yarın Among Us videosu çekmek istiyorum. Ay, son anda geçtim. Bir susun küçük çocuklar. Ya sussun şu kardeşlerimiz. Sen bir sus desene.
<laughs>
Onlar onun öyle susuyor.
Hı?
Şu küçüklere bir sus desen ya. Yanımızdaki. E siz yanımızda izlemeyin ya. Gidin başka yerden izleyin küçük Eymenler. Küçük Eymen. Ben bunu kolay geçerim. Ha, yürüdüm bir tane bir tanesi.
Yürüyebiliyor musun?
Bir tane yerinden ya yanlışlıkla yürüyerek geçtim. Ve aşağı çuvalladım. Düştüm.
Şu artılardan geçen bari.
Az önce sen, ben, sen bana bekle diyordun. Şimdi ben sana bekle diyeceğim herhalde.
Tamam hadi sen arkadan gelirsin.
Ben oğlum ben sana hızlıyım. Bug var. Kırmızının üstünden geçebiliyorsun. Denedin mi?
Üstünden atlıyorum ben. Buradaki spawn point'i alıp üstünden geçmeye çalışacağım. Öldüm. Neyse.
İlk başta bug var.
Öyle bir bug oluyor. Ben...
Şaka yaptım. Sen ölme için söyledim.
Evet çünkü ölmedim. Yemezler.
Yüzünü sildi.
on dakikada ellilere geldik. O zaman ben şimdi burada videoyu kesiyorum. Birazdan tamamdır arkadaşlar, geldim.
Siyah.
yetmişinci bölümdeyiz. En son ellide kapatmıştık.
Aslında çok kolaymış ya.
Bence de kolay.
Kaçıncı bölümüsün?
Arkandaki ezan okunuyormuş. Şimdi duydum.
Hayır.
Oy. Aa, bunlar soğan halkasına be.
Dombik bakalım, dombik bakalım.
Ne yapıyorsun? Zıplattın beni orada.
Benim şeye geçsenize. Ama biraz lütfen.
Lan. Dairenin içinde beni merdivene çıkarıyormuş gibi yaptı. Geçtim. Neden beyaz siyah beyaz siyah yaptı her yeri? Sonu ile göremiyoruz.
Bence gayet iyi olmuş.
Sonu görüyorum da.
Hayır!
Ben buradan sonu görüyorum da birazcık uzak gibi geldi bana.
Aga ben... Sen gide dur.
Tamam ben gide duruyorum. Sen oraları geçmeye çalış. Sen kaçtasın?
Sonu çok güzel bir şey olması lazım.
Sen kaçtasın? Ben yetmiş altıdayım. Aslında o kadar da güzel değil. Ben kardeşimden gördüm. Oynamıştı bugün.
Sonunda mı?
Çok zordu. Biraz başka yerde çok zor.
Tamam Eymen sus.
Bana
Ya orada az renkli bir şeyler var ama. Kötü. Ben sevmedim orayı. Ama sen sevebilirsin diye düşünüyorum. Ya da sevmezsin. Neyse. Aa, omlet.
çok zor parkur yapıyorlar.
Aa.
Çok iğrenç şeyler yap.
Buradaki şeyi de birazcık delirebilirsin çünkü ortadaki sarılardan zıplaman gerekiyor. Kenarlarındaki kırmızılara değersen ölüyorsun. <laughs> Öldüm. Ne oluyor lan?
Bana onlar demedi.
Şşt, Eymen sus tamam.
Hippi. Hippi. Yap. Ya ölme ya. Boynum ağrıdı zaten. on beşinci dakikada yine kapatacağım burayı.
Yumurta yumurta.
seksendeyiz. Sadece yirmi bölüm kaldı. sekseni geçemiyoruz.
Ben sekseni çok korkuyorum. Hayır.
Ya bana yardım edin biri. Hem konuşuyorum hem parkur yapıyorum, çok zor geliyor. Değil mi? Ah, geçtim.
Benim şarjım azaldı.
Burada da mı var?
Eymen koş bana içeride şarj aletini getir. Koş. Koş içeriye şarj aleti.
Neden hep bu yumurtaya benzeyen şeyler var?
Arkadaşlar ben beş dakika yokum videoda.
Anne benim
Ama bak tabletin kapanmasın, tüm çalıştığın o tüm emek gider. Tek, tek başıma kalırım. İkimiz orada en sonunda şeylere bakacağız. Sonra sıkıldığımızda da videoyu bitireceğiz. Tamam mı? Bu videoyu YouTube'a gönderirsem, ondan sonra gönderdikten sonra da gittin mi? Çıktın mı? Duruyor değil mi? Hemen koş gel. Ya arkadaşlar bu yerlerden geçmek çok zor.
kazanacağım bir
Ben buna bir dakikamı harcamıştım.
Ben onu çok kolay geçerim.
Ya. Küçük Eymen, bunu geçebiliyorsan geçer misin?
Geçerim.
Hadi geç lütfen.
Madonna alsam. Geçemem.
Hadi geç.
Hı?
Arkadaşlar şu an kardeşim yapmaya çalışıyor. Şimdi ben susacağım.
Senin büyük.
Kardeşim.
Seninki büyük. Öyle geçemem.
Hadi yaparsın. Tamam dur. Dur dur ben yapayım. Neyse bari boynumu bükmeden oynayayım. Böyle durması da zormuş.
Ben yapamam.
Bari şöyle ayakta durayım.
Niye öyle oldu?
Şöyle. Boynum ağrıdı arkadaşlar. Boynum boğazım ağrıyor ayrı ya. Ya.
Eymen, Eymen bitecek.
Arkadaşlar on beşinci dakikaya geldik. Hala seksen beşi geçemiyor.
Altın bitecek. Birazdan.
Hah, yaptım.
Zaten bitecek. Hemen bitecek hadi.
Pili taktın mı? Tam tak.
Git arabayla.
Tamam hadi sen de oyna. Ben geçtim. Zar zor olsa bile. Ay gördüm orada boyalama falan var. Tane ben şeyi gördüm.
Arkadaşlar Coffin Dance telifli değil değil mi?
Arkadaşlar bu videoyu ben size devam edeceksiniz.
Neden?
Yani yarısına kadar ben siz.
Zaten video on beş dakika oldu.
Tamam. Neyse o zaman Ahmet Kerem bir videoyu durduralım.
Tamam evet. Birazdan geliriz.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Video ben devam ediyorum Ahmet Kerem benim tabletimde geçmeye çalışıyor bakın.
Şu an seni göster bir. Oradan.
Gösteriyorum zaten.
Kırmızı çubuklu yere gel. Şöyle göster.
Bakın.
Geçmeye çalışıyorum.
Zıplayan kişi o. Ta oradan başladık ve buraya kadar geldik. Ben Ahmet Kerim'in yerini bitireceğim.
Yapacağım. Yapıyorum.
Çünkü benim tabletim şarjı bitmek üzere. Ve şarjı yüzde on kalırken benim tabletim çok kasıyor.
Ya son anda gitti ya.
Benim tabletim çok kasıyor.
Ya oyundan niye attı?
Tamam. Ver, ver, ver. Ver bana.
Oyuna mı attı?
Oyundan şey oldu. Çabuk. Gir. Oyuna gir oyuna.
Olayım.
Girecek dur. Heh.
Neden?
Geldi geldi dur.
Neden?
Oyunun yüklenmesini beklemeliyim.
Şöyle. Erdem sus.
Başlayacak öyle. Tablet kapandı. Döverim abi.
Ne oluyor lan?
Ya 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 ya.
Yukarıdan başladım aşağı.
Oha! Hadi yastıkları ver. Şuraya koy. Hadi.
Ya.
Sana ulaşamazsın.
E, küçük Erdem sus.
Evet arkadaşlar.
Eymen mi Erdem mi diyeceğim.
Alamadın değil mi? İki tane yastık lazım. Anne.
Evet sonunda oyunu bitirdik.
Sen orada bir gezin. Ya da daha gezinme, bekle. Videoyu durdur. Öyle bekle. Ben bunu geçeyim geleyim arkadaşlar.
Ha.
Arkadaşlar. Şimdi.
Geç hadi.
Şimdi ulaşabilir misin?
Ya Erdem bir sus. Video açık mı?
Evet.
What? Düştü.
Evet arkadaşlar şu an sıkıştım. Görüyorsunuz zaten. Şöyle bir şunu alalım.
Du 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 du.
Fazla yürüdüm ve bir tane geri geçtim.
Ben Barbie'yim. Barbie değil.
Geçeceğim hadi.
Ya Barbie oynayalım.
Hadi. Yaptım sonunda be.
Kötü Barbie sevelim hadi.
Sonunda be. Al. Yaptım.
Şunu, şunu öldürelim mi?
Yaptım, artık alabilirsin. Uçuyoruz lan.
Ama şunu.
Arkadaşlar geldim. Sonunda be.
Gitti.
Beni göster.
Arkadaşlar. Dur göstereyim.
Barbie geldi. Kötü.
Dur bir hızlı alayım, hız. Oradan hemen bakayım.
Barbie.
Ay arkadaşlar iki yüz hız alıyorum ve. Aa dur. Şu şeyi alacağım. Neymiş bakayım.
Ver. Şunları ver. Onu da ver.
Alamıyor.
Kalanını.
Aa arkadaşlar kafama bakın.
Evet arkadaşlar. Bitir artık.
Dur bekle. Bu ne? Düşmüş bu. Durun bir.
Evet ben oyundan çıktım.
Neden?
Bana ver. Bana ver.
Tamam arkadaşlar şuradan
İşkence yapalım mı işkence?
bam.
Şunu yapalım mı işkence?
Bum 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 bum. Çıkma tamam mı? Bim. Uçtum. Ne oldu?
Alalım. Alalım.
Ha, uçarken şey olduk.
Ne girdi? Çık.
Arkadaşlar şimdi zıplıyorum.
Ben çıkacağım. Bu bana.
Boing.
Ban yemişim.
Neyse.
Hadi hadi. Vermezsen çıkamaz.
Ban mı yedin?
Ben Barbie.
Ban yemişim ama sıkıntı değil ya.
Barbie. Kötü Barbie onu vermem lazım. Ona. Eh.
Tamam.
Ne oldu?
Şunu alacağım. Babacığım.
Bu ne?
Şunu alamıyorum.
Hadi gel Murder'a girelim kanka.
Mavi, mavi, mavi.
Bitti mi video?
Arkadaşlar görüşürüz.
Murder.
Bay bay. Hepinize bay bay.